Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Şimdi hemen şöyle bir Bitcoin analizi yapacağım. Çünkü enteresan şeyler olmaya başladı. Ne demek enteresan şeyler oldu ya Ali? Açık söyle <laughs> diyebilirsiniz. Buraya yazdım her şeyi. Yani son 2021 Kasım'da 69 binden 19 bin dolara düşeceğimizi ve bunun da 12 ayda 8 ile 12 ay içinde olabileceğini söylediğim bir dönem vardı. 8 aydan daha kısa sürede gerçekleşti ve dip olduğunu, bu Ocak ayı ile birlikte Bitcoin'in küllerinden doğacağını ve Bitcoin küllerinden doğacak dediğim bir süreç. Şöyle de bir şey yapmıştım. Ali diye bir çalışma yapmıştım. Paylaşmıştım biliyorsunuz. Zaten burada görürsünüz. Burada paylaşmıştım. Bitcoin küllerinden doğacak. Dolayısıyla hareket başlayacak dediğim dipten itibaren süreç vardı. Bunu da izlemişsinizdir zaten. Neyse, bu tanıtımı yaptıktan sonra şöyle döneyim. Şimdi gelelim sadede. Çok güzel yakaladık şu rallileri. Harika. Daha bir hafta öncesinden şu 16.5-17'lerdeyken beklediğim o rally 30 bin, ilk etapta 30 bin 31 bin bölgesine gelir dediğimi hatırlıyorsunuz. İzleyenler hatırlayacaklar ve Mart ayında da 30 binin üstünden satışlar verir. Tekrar 26 bine doğru geliriz. Sonra dinleniriz. Yaz aylarında da tekrar 30 binin üstünde, hatta şu hareket olduğunda ilk etapta tekrar 28.500'e gideriz. 400'e gideriz. Pardon. 28.400, evet bugün hatırlıyorum. 28.400 dedik ve bakın nokta gördükten sonra dedim ki bir dinlenebiliriz birkaç gün. Sonra bu hareket devam eder diye düşünürken şu hareketlerin olması biraz beni de açıkçası beklemediğim, kısa vadede beklemediğim bir döngünün içine soktu. Şimdi dün evvelsi gün herhalde Binance ile ilgili, Binance ile ilgili yapılan açıklamalarda şu hareket oldu ve tekrar çok güzel geldi. Güzel. Hala barajın içindeyiz. Yani barajın içinde Bitcoin. Bu ne demek? 25.900, 26.000. Yani bu satışa istinaden ben tepki gelir. Dolayısıyla toparlar. Yukarı devam ederiz dediğim gün dün de bu gerçekleşti. Yani güzel bir dip bölgeydi. Hatta şu hareketten sonra şuradaki şu sıkıntılı bir tablo vardı. Şu büyük düşüş gelmeden, haber gelmeden önce bir düşüşten bahsettim ki Yani daha önceki dipleri görüp şu 25, 29, 25, 9, 25, 8'leri görür. Sonra geliriz diye düşünüyordum. Yukarı devam ederiz diye düşünüyordum. Çok güzel geldi. Harika. Yeni tepede yaptı. Bu da güzel. Ama bugünkü tablo biraz beni, açık söyleyeyim arkadaşlar, korkuttu. Peki gözükmüyor. Biraz önce detaylı bir çalışma yaptım. Eğitim grubumda paylaştım. Eğitim grubumda her gün saat 6'dan sonra piyasalar, 18'den sonra Türkiye saatiyle her gün çok detaylı çalışmalar yapıyorum. Gayet güzel oluyor, verimli oluyor. Gün içinde de paylaşımlarım oluyor. Şimdi bu hareket, evet dediğim gibi benim midemi bulandırmadı değil. 24 saat kendime verdim. Hatta normal şartlarda şöyle bir şey var. Açık net söyleyeceğim. Ben her zaman açık konuşmayı severim. Gördüğümü de söylerim. Kötüyse kötü, iyiyse iyi. Nasıl 69 bin dolardan 19 bin dolara söylediysem aynı şekilde pandemide 3700 dolardan 45 bin dolara gidiyoruz dediğimi de birçok kişi bilir. Hatta rally'nin başladığı 2020 18 Ekim. Bakın 18 Ekim 2020 Bursa eğitimimiz vardı. Orada Bitcoin arkadaşlar müthiş bir hareket başlıyor. Evi arabayı sat demedim tabii ki. Böyle bir şey asla demeyiz. Ama çok güzel bir rally başlıyor dedim. 45 bin lira bekliyorum dedim ve gerçekten çok güzeldi. Bir süre sonra ben Bitcoin'den koptum açıkçası. Ama sonra her dalgalanmayı da çok güzel yakaladığımızı biliyorsunuz. Bu tekrar yapmak zorundayım. Çünkü bu tekrarları yapmazsam hatırlatma babında yeni gelen arkadaşlara söylüyorum. Yani ne yaptığımızı görmeleri anlamında söylüyorum. Çünkü <clears throat> bugünün en büyük akademisyenleri, profesörleri, uzmanları, cartları, yurtları, yani herkes bir şekilde bak ben demiştim diyor. Ben de diyeyim kardeşim yani. Ben bir de gerçekleştirdiğim şeyleri de söylüyorum, paylaşıyorum. Yani yanıldığımı da söylüyorum. Yanıldığımı söylemek kadar normal bir şey yok. Anormal değil yani. Bilemeyebiliriz. Ama yani başarı oranımız %80'ler civarıdır. %80'lerin üstündedir. Bu anlamda da mütevazi olamayacağım. Dedikten sonra arkadaşlar geldiğimiz seviye şu anlamda çok önemli gerçekten. Yarını merak ediyorum. Eğer yarın biz Bitcoin'de şeyin altında kalmaya devam ediyorsak, 26.5'un altında kalmaya devam ediyorsak veya bu akşam toparlayıp <coughs> 27'nin üzerine atarsak tamam, şu an için tehlike geçti diyebiliriz. Biraz daha dolanabiliriz. Beni bakın bir çubuk çok şey anlatır arkadaşlar. Bakın, bir çubuk çok şey anlatır. Nasıl 31.000 bekliyordum? Bakın 30.950 gördük. Nokta hedefler veriyorum. Bunları da Excel tablolarında bulduğumu biliyorsunuz. Ve sonunda beklediğim satış 26'ya kadar olan satış bakın 26 görüldü. Sonra 25'te görüldü. Sonra dedi ki tamam duracağız. Sonra toparlayacağız, gideceğiz. Belki Haziran'da 31'ler 35'ler ihtimalinden bahsettim. Ama arkadaşlar gitmiyor. Gitmedi. Zorlamanın da anlamı yok. Hattı zatında tezahür edecek olaylara katlanmak zorunda kalırız yoksa. Yani Yani ısrar etmenin anlamı yok arkadaşlar. Piyasada ne kadar ısrar o kadar sıkıntı oluşturur. Sivilce çıkar, kaşıntı yapar. Onun için benim buradaki görüşüm şu. Çok basit bakışla bak. Hadi beraber bir bakalım. Çok basit bir bakış açısı ya. Tepe aşağı, aşağıda, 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 aşağıda düşüş trendi. Bu tepeler birbirinin altında oluşurken gelen satışlar neticesi dipler aşağıda. Tamam. Burada aşağıda değildi. Ama burada aşağıda. Sıkıntı. Şimdi bulunduğumuz bölge geçiş bölgesi. Bakın şu bölge o kadar önemli ki hep buradan tepkiler geliyor. Yani tepki geldikten sonra üzerine geliyor, tepkiler geliyor. Dün de evvelsi günde bunu bekledim. Oh tamam. Şimdi büyük resme bakıyorum. Başka bir şey daha göstereceğim size. Arkadaşlar sanki bir sıkıntı var, bozulma var. Onun için tamam bir takım kesişmeler var ama en azından bir iki güne ihtiyacım var. İki gün içinde. İki gün içinde. Hemen şurada şey vardı ama dur bakayım açıp görebilir miyim oradan? Açıp görebilirsem sizlere buradan daha şey vereceğim. Hemen açıyorum. Bir dakika. Beklerseniz sevineceğim. BTC alt USD dedikten sonra. Şimdi değerli arkadaşlar, eğer bugün 26.700 altında kapanışı yaparsak yarın bu satışlar biraz hızlanabilir tekrar. Hatta şöyle söyleyeyim. 26.700 dedik değil mi? Hemen alalım şurayı bakın. 26.700 kapanmayacak bir şey değil ama kapanabilir. Bak bazı şeylerde şunu yapmak lazım arkadaşlar. İyi tahmin yapabiliriz. Ben eğitimlerimin sonunda tahmin çalışmaları yapıyorum ve insanlara diyorum ki arkadaşlar tahmin yapalım. Evet yapıyoruz tahmin. Çok güzel, harika, süper. Bu tahminleri yaparken ne olursa olsun şunu düşünün. Verdiğimiz kriterler eğer 6 tane kriterden 5'i yerine geliyorsa süper, problem yok. Devam. Ama 6 kriterden 3'ü yerine geliyorsa bunları bir izleyelim, öyle hareket edelim. Yani uslu bir izleyici olmakta fayda var. Bu arada 9 Temmuz İzmir eğitimim var. 30 Temmuz Pazar İstanbul eğitimi var. Kayıtlar devam ediyor. Bekleriz. Özel eğitim istiyorsanız internet üzerinden Zoom eğitimi. İnternet üzerinden diğer eğitimler. Yani 3 ay, 6 ay, 9 ay, yıllık izleyebilirsiniz. Katılabilirsiniz. Her gün düzenli bir şekilde harika çalışmalar yaptığımı düşünüyorum. Paylaşıyorum. Harika çalışmalar yapıyoruz sizlerle. Sorularınızı alıyoruz. Şimdi geldiğim nokta arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Gerçekten beni biraz bu noktada düşündürdü. Eğer ki buradan sonra böyle Öyle olacağını düşünüyorum. Bu haftaya marj vermiyor ama eğer verecek olursa önümüzdeki haftadan sonra Bitcoin'de maalesef bakın. Çünkü burası iyi bir destek dediğimde şu düşüşü beklediğimde neden 26 demiştim bakın. 31'den 26'ya beklerken neden 26 benim için iyi bir destek demiştim. Çünkü teknik analizde çok basit bakış açılarıyla değerlendirdiğinizde bakın. Bir destek kırıldığında artık direnç olur. Rol değişimi olur, direnç olur. Bir direnç yukarı geçildiğinde de artık destek olur. Maalesef sanki bu desteği zorluyoruz, kıracağız gibi. Kırdığımız takdirde büyük olasılıkla şöyle bir trend hareketi, ben çok şey yapmam ama trend çizgileri çekmem. Daha çok piyasanın kendi trend çizgisini çekmek isterim. Çekmesini isterim. Yani arkadaşlar şu 22'lere doğru bir hareket görebiliriz. Şöyle alayım 22'lere doğru. Böyle bir hareket. Kaç burası? 22. Yani bir 22'ye doğru şu hareketin şu hareketi olabilir. Burada da çok güzel bir toprak çatı formasyonu var. Bunu kimse şimdi 2008 15 yıl önce benim bir formasyonum bu. Toprak çatı. Buna şey de diyebilirsiniz. Ne derler? <laughs> Elmas da diyebilirsiniz. Şöyle bakın. Pardon, şuradan alacağız. Şöyle alacağız. Elmas formasyonu diyen de olabilir ama elmas formasyonu genelde tepelerde oluşur. Şöyle bir durum. Kırıldığını düşünüyorum. Toprak çatı kırıldığını düşünüyorum. Eğer böyle bir durum gerçekleşecek olursa önümüzdeki hafta büyük olasılıkla Bitcoin'de günlük dramatik satışlar görebiliriz arkadaşlar. Bu ne demek günlük satış? Ya da şöyle söyleyelim. Yani önümüzdeki bir haftalık bir süreç çerçevesinde büyük olasılıkla %15, %17'lik satışlar görebiliriz. Bu ana trende çekiliriz ve bakın Bitcoin'de şu 69 bin dolardan 19 bin dolara beklediğim düşüş, sonrasında beklediğim tepki, sonrasında stabil bir dönemden bahsettim biliyorsunuz. Seneye halving var Mayıs'ta, değil mi? 2024. Herkes onu bekliyor. Önce bir şu düşüşü yapalım tekrar. Yani öyle bir durum olabilir gördüğüm kadarıyla. Yani biz tekrar Bitcoin'de 15 bin lira doğru geri çekilme içine girebiliriz. Halving'e yakın şu rally oluşabilir. Sonrasında çok uzun bir süre stabil bir dönem. Belki zaman içinde 10 bin dolarların altı bile söz konusu olabilir. 9 bin, 10 bin dolarlar. Ki biliyorsunuz ben 69 bin dolardan önce 19 bin dolar. Sonra ya bütün büyük dalgaları da yakaladığımı biliyorsunuz. Şimdi şey yapmayayım. Ne derler? Çok da kendimi övmeyeyim bu anlamda. Sürecin bu tarz işleyeceğini tahmin ediyorum. Sanki şuradayız. Yani şu hareketleri yaptık, sanki şuradayız. Şöyle bir şey olabilir gibi gözüküyor. Böyle bir durumda uzun süreli bir Maalesef dip dönemi. Yani benim daha sonradan beklediğim ama biraz sanki erken geldiğini düşündüğüm bir hareket gibi. Gelecekmiş gibi bir hareket. Onun için dikkat, izlemeye devam edin. Ben bu noktada burada olacağım. Bu grafik gibi çok uzun yıllar Bitcoin'de hiçbir şey beklemiyorum. Onu söyleyeyim. Ama diyelim ki tamam bu olmadı. Hani tehlike geçti. Nasıl tehlike geçer? Hemen söyleyeyim. Tehlikenin geçmesi için 27,5-28 üzeri kapanış görelim. 24 saat içinde her şey netleşecek arkadaşlar. 48 saat diyelim hadi. Bugün ne? Çarşamba, Perşembe, Cuma akşamı gerçekleşmiş olur. Eğer geçilemeyecek olursa 26.600'ler, 26.5'lar önümüzdeki bir hafta içinde bir haftada %15'lik bir düşüş görebiliriz arkadaşlar. Bunun başlığını da yazayım bir kenara. Bitcoin'de %15'lik bir düşüş 22.000 dolar. Sonrasında stabil bir dönem. Sonrasında tekrar 15-17 bandı uzun bir süre dinlenme modu. Biraz önce gösterdiğim grafikteki gibi seneye ancak halving döneminde belki bir tepki süreci söz konusu olabilir. Maalesef durum bunu gösteriyor. Dolar endeksinde de bir yere yaklaşıyoruz. Bir cisim yaklaşıyor. Çok sert bir hareket. 105'lere doğru sanki olacakmış gibi gözüküyor. Euro dolarda biraz daha dinlenme modu. Faizler dünyada artabilir. Bu arada bizim için Brent petrol 100 dolar tekrar 85, 90, 90'ların üstü 100 dolarlara gidebilir. Biz de içeride bu enflasyonu daha da körükleyecek bir hareket olabilir. Dolar TL ile ilgili beklentimi biliyorsunuz. Sabah yaptığım videoyu paylaşmıştım. Borsa için şu an için olumlu beklentimi koruyorum. Borsada da aynen. Yani daha doğrusu ne dediysek bunların hepsi izliyoruz yakında. Gerçekleşiyor. İzleyebilirsiniz. Siz de benim eğitimlerime katılabilirsiniz. Kendinizi farklı bir bakış açısında bulacaksınız. Net olarak şunu söyleyeyim. Ben daha önceden bu eğitime neden gelmedim diyeceksiniz. Veya keşke bu eğitime daha önceden gelseydim diyeceksiniz. Veya evet bakış açım değişti. Bak hiç böyle bakmamıştım. Demek ki geç kalmışız da diyebilirsiniz. Ama ben sizi bekliyorum eğitimlerimi. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiler, saygılar değerli arkadaşlar.